Merhabalar arkadaşlar. Ben Beytullah Uzun.
Ben Emin Yıldız.
Bugün <laughs> İzmir'e gidiyoruz. Milyonfest var, festival. Ve gece kalıp İzmir'de bir gezmek istiyoruz. İlk defa gidiyoruz Emin'le beraber. İlk defa vlog deneyimimiz olacak. Yıllar sonra da izleyebilmek için sizlerle paylaşacağız.
Şöyle de bir laf vardır. Bir insanı ya yolculukta tanırsın ya da neredeydi?
Ya da
Bir yerde tanı, onu unuttum. Bakacağız.
yorumlara yazın. Şöyle dışarıyı göstereyim. İzmir'de görüşmek üzere arkadaşlar. Selam ver.
Şu hareket. Kapat.
Kısa bir ekleme yapıyoruz. Affan kardeşim de burada. Yani bu yolculuk 3 kişilik.
Ex baba ama adam uyumamış.
Evet, sabahladı bizim için. Bizleri uyandırdı. Evet arkadaşlar, trenden indik. Otelimize geldik. Emin'le beraber hazırlanıp konsere gidiyoruz. Kardeşim, konsere hazır mısın?
Ah, bugün de ayrı bir şeyler var da hayır olsun hadi. Hadi hadi hayır olsun baba.
Otelimiz bu şekil. Biri burada.
Peki parfümün nerede?
Biri burada.
Şu mu?
Ufak güzel bir yer. Arkadaşlar şu an otelden çıktık. Yemek yiyip konser alanına geçeceğiz. Şöyle İzmir'i göstereyim size. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. İzmir'in en meşhur dönercisine geldik.
En meşhur aynen.
Böyle tavuk İskender ilk defa yiyorum, tavuğun İskender'ini.
Pipet yapışmış mesela sıcakta.
Arkadaşımız da zurna et dürüm yiyor. Bakalım nasıl görünüyor yemek konusunda.
Dayı ben yolda yatıyorum şu an, yemeğe odaklıyım. Hemen bir tadım testi. Fiyat performans.
Normal. Güzeldi. Yenir.
Ben daha tadına bakmadım arkadaşlar.
Dayım bunu yemez ama midesi rahatsız olur.
Değil mi? Konserde görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Konser alanına geldik. Şu an 7. ev var. Konser alanını göstermek istiyorum. Şu an oturuyoruz. Çevre böyle. Daha sonra sanatçılar çıktıktan sonra size paylaşım yapacağım. Beklemede kalın.
Arkadaşlar konser çok güzel ilerliyor.
Ben gözükmüyorum lan.
Şu an karanlık. Konser mükemmel ilerliyor. Bundan sonra Athena var. Onu bekliyoruz. Sırada.
Bazı gelişmeler yaşandı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Görüşmek üzere. Arkadaşlar konserden çıktık. Bayağı bir yürüdük. Sonra kokoreç yedik. Şimdi çok yorgunuz. Konser yorumumuzu yarına saklıyoruz. Son durumumuz.
Çok kötüyüm.
Emin Baba çok yorgun.
Üzgün ve yorgun baba.
<laughs>
Üzgün ve yorgun.
Siz siz olun, tavuk İskender yemeyin. Net tavsiye yani.
Yarın da konser hakkındaki yorumlarımızı söyleyeceğiz. Aşırı yorulduk ve çok eğlendik. Görüşmek dileğiyle.
Desene oğlum, senin sesin benim sesime göre kalın ya.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Dün konserimizi tamamladık. Bugün de İzmir'i geziyoruz. Onu çekemeyeceğim. Sadece konser anımızı paylaşmak istiyorum. Konser hakkında yorumlara ilk Bullo'dan.
Affandan alıyorum. Ben en son vereceğim.
En son sen mi? Tamam, ben en son ben şey yapacağım.
Yaşadığım şeyler ağır.
Tamam, Affan kardeşime veriyoruz. Şu an telefon oynuyor.
Buyur. Şimdi ortam iyiydi. Eğlenceliydi. Güzeldi yani, ben beğendim ya. Emin'in bizi eğlendirmesi, Beytullah'ın ara ara anekdotlar vermesi. Yani güzeldi. Ve anlık planlar her zaman daha güzel oluyor. Gerçekten yani. Tek sorun benim kebapçı gibi terlemem.
O bugün oldu.
O bugüne özel.
Bugün özel o kadar.
Ama konseri şöyle yorumlayayım. 10 üzerinden 8 veriyorum. Sardı.
Bira fiyatı.
Onu hiç oraya hiç girmiyorum. Yani cüzdan bırakıp çıkılan bir fiyat politikaları vardı.
Niye?
Yani
Ya su fiyatları çok pahalıydı.
<laughs> aynen, su çok pahalıydı içeride. Su gibi içiyorduk yani. Su gibi su içiyordum.
Affanı kestim dayı. <laughs> Evet. Asıl acı tecrübeler yaşayan adam burada.
Bu videoyu kimler izleyecek ona göre konuşacağım.
Dur oğlum, yan yan.
Yan mı? Kim izleyecek bu videoyu ona göre konuşacağım. Kanka ben kameraya bakamıyorum ama ha.
Genel.
Genel mi?
<laughs> Şurası bak.
Ben şöyle ama. Yani güzeldi. Güzel başladı. Güzel de bitecekti. Olmadı ama. İzmir'in bana bir borcu var. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Konser gayet güzeldi. Özellikle Sena Şener mi? Şeker mi? Kimdi?
Sena Şener.
Sena Şener çok güzeldi. Gerçek manada da güzeldi. Yani uçurdu konseri.
Anlık araba kiralayıp Alaçatı'ya gitmedik mi?
Ha.
200, 600 liraya geliyor.
Baba dur baba Allah için. Şurada. Kargo da güzeldi. Ama tabii son nokta Athena'da müthiş.
Olma.
Müthiş bir performans.
500 lira indirim yapıyor.
Olmadı. Olmadı.
Bir saat bakalım.
Ama şöyle bir sözle noktaya koymak istiyorum. İyilik iyidir.
Arkadaşlar konserimiz çok güzel geçti. Dediği Affan kardeşim dediği gibi anlık kararlar gerçekten verin bu hayatta. Yani neydi lan ilk çıkan?
7. ev.
7. Ev çok sıkıcıydı. Zaten şarkılarını bilmiyorduk. Ama Sena Şener ortaya bir girdi baba. Biz bittik abi. Kadın enerjisi mükemmeldi. Daha sonra Kargo vardı. Doğru söyledim. <laughs>
Yok kanka dayı. Connect vardı bir tane. <laughs>
Kargo da iyiydi. Gerçekten de. Bazı şarkılarını biliyorduk, bazılarını bilmiyorduk ama onun da aynı şekilde enerjisi süperdi. Sonunda tabii Athena hepimizi müthiş eğlendirdi. Konserde mükemmel geçti yani demek istediğim. 10 üzerinden 9 veriyorum.
Bir puan.
Bir puanı söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Pahalı pahalı bir festival.
Evet, pahalıydı. Pahalı festivaldi. Ama değdi buna. Videomu burada sonlandırıyorum.
Çekmeyeceğim bir de.
Evet, çekmeyeceğim. Videomu sonlandırıyorum burada.
Vlogların devamını istiyorsanız like, yorum atın.
Yorum atın. Vlogların devamı sizin için.
Beytullah'ı rahatsız edin.
Gezi vlogları da şey yapabiliriz, çekelim.
Bir dahaki yer neresi olsun oylamaç.
Aynen.
Şey yapabiliriz mesela.
Ama Giresun'u da koy.
Bir sürpriz Balkanlar.
Uyu.
Yani.
Sürpriz anlık.
Ama
Gerçekten şey olursa ya bu öylesine çekilen bir şey. Gezi turları falan da olabilir.
beni bir göstersene.
Gezi vlogları.
Kimse alınmaca gücenmece olmasın arkadaşlar. Ben grubumu değiştirmek istiyorum.
Haydi.
İtiraf.
Haydi. Haydi.
Ya işin şakası işin.
Videonun çoğu burada amına koyayım. 5 dakika amına. Bizim konser bak.
İşin.
Konser 5 dakika falan sürecek. Son konuşmamız 5 dakika.
Arkadaşlar şimdi ne demişler? 5 mühendisle oturursan 6. mühendis sen olursun.
Heh.
2 bekarla otur, pardon, 2 tane evliyle oturursan 3. evli de ben olurum.
Haydi.
Heh, bildin mi onu?
Oho bak doğru.
Bak bu laf doğru bir laf.
Bir dakika. Aile müessesesine hakaret var burada.
Ya baba.
Yani bizim ikimizin ciddi ilişkisi olması sıkıntı mı senin için?
Sıkıntı değil ama dün ırkçılık değil ama dün daha farklı şeyler olabilirdi.
Sen bak ırkçılığa yakın bir ayrıştırma.
Bunu sen de biliyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Olabilirdi. Ama ben Affan kardeşim ve Beytullah kardeşim için uzak durdum.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadım. Sonra kendilerini zora da sokmak istemedim. <laughs>
Bak yalan uçağı nedir, nasıl uçurulur?
Ağlıyor arkadaş. <laughs> Dün geceden beri teselli ediyorum adamı.
Neyse. İzmir'in borcu var ama onu diyeyim de.
Gerçekten yani. Ben böyle bir bak satış, ithalat, ihracat yaptı şu an.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğenirseniz devamı gelecek.
Oğlum öyle bir anlatıyor adamlara hikaye anlatır gibi. Neyse arkadaşlar bu gece hikayemizin de sonuna geldik.
Ve
Buradan selam
Mışıl mışıl
bol bol
söyleyebiliyor muyuz?
koyunları sayıp yatın.
bol bol beğenin.
Selam söyleyebiliyor muyuz?
İstediğiniz içerikleri söyleyin yoruma. Biz de devamını getirelim.
Günah dolu bir gece gelir mi mesela ben?
Günah dolu gece gelmez, Mehtap beni yolar.
<laughs> Oraları kat atarız.
Bu arada şöyle bir şey diyeceğim.
Oraları kes.
İki yengenin de gönlü gayet rahat olsun. Adamlar cidden yan dönüp bir kere bakmadı. Müthiş. Bu devirde bu irade,
Kesinlikle. Kesinlikle ben
Estağfurullah canım.
bu devirde
Adamlık yaptık biz, adamlık.
Beytullah'tan gurur duyuyorum. Beytullah benden gurur duyuyor. Emin dayım da alnımızdan öpüyor.
Adamlık yaptık.
ben tabii olmadı ikisinden dolayı. Canları sağ olsun. Ama gayet gönülleri rahat ve ferah olabilir. Her yere de gidebilirler.
10 metreye kadın yaklaştırmadık, öyle diyeyim sana.
Ya yaklaştı şimdi, o kadar da değil de dayı. Ama dönüp de bakılmadı yani.
<laughs> Doğru.
Buradan onu belirtmek isterim yani. Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki şeyimiz Tayland olabilir mi dayı?
Tayland.
Anlık Bali adası.
<laughs>
Anlık ama bak anlık geldi şu an yani.
Olabilir ama yazdan sonra yani.
Videonun sonunu çok uzattık arkadaşlar. Hepimiz el sallayalım.
Gula gula. Oraya vank sesi koyarız vank.
Pislik herif ya. Görüşmek dileğiyle.
Sinem, seni bulacağım.